Bir varmış, bir yokmuş. Yeşil vadide dikenleri yumuşacık bir kirpi yavrusu olan minik kirpi yaşarmış. Minik kirpi her gece yatağına yatar ama gözlerini kapattığında uykusu bir türlü gelmezmiş. "Keşke rüyalarım yumuşacık bir battaniye gibi beni sarsa," dermiş içinden. Bir akşam minik kirpi vadide gezinirken bir ağacın dalında parlayan bir iplik yumağı görmüş. Bu rüya dokuyucusunun sihirli ipliğiymiş. İpliğin ucunda küçük bir not varmış. "Beni takip et, sana en güzel uykuyu hediye edeyim." Minik kirpi ipliği takip etmeye karar vermiş. İplik önce mis kokulu bir lavanta tarlasına götürmüş onu. "Lavantalar, bizim kokumuz kalbinizi sakinleştirir," diyerek minik kirpiye mor bir çiçek vermiş. Minik kirpi çiçeği koklamış, derin bir nefes çekmiş ve göğsü huzurla dolmuş. Sonra iplik bir dere kenarına uzanmış. Derenin suyu, "Şırıltımı dinle, rüyaların melodisi bu," diyerek şarkı söylemiş. Minik kirpi suyun tatlı melodisine kulak vermiş. Kulakları hafifçe sallanmış, gözleri uykuya yaklaşmış. En sonunda iplik bir tepenin üstündeki rüya dokuyucusunun kulübesine varmış. Rüya dokuyucusu gülümseyen yaşlı bir baykuşmuş. "Minik kirpi," demiş, "sana bir rüya battaniyesi dokuyayım." Lavanta çiçeğini ve dere suyunun melodisini almış, altın renkli ipliklerle bir battaniye örmüş. Battaniye yıldız tozlarıyla parlıyormuş. Minik kirpi battaniyeye sarılmış. Lavanta kokusu, suyun şırıltısı ve yıldızların ışıltısı birleşmiş. "Şimdi gözlerini kapat," demiş rüya dokuyucusu, "ve rüyalarında bulutların üstünde süzül." Minik kirpi gözlerini kapamış, battaniyenin sıcaklığına bırakmış kendini ve tatlı bir uykuya dalmış. O geceden sonra minik kirpi her akşam battaniyesine sarılıp lavanta kokusunu hayal ederek rüyalarında bulutların üstünde uçmuş ve böylece her gece huzurla uyumuş.